Hayvanlar alemi, insanların en çok ilgisini çeken konuların başında gelmektedir. Bu videomuzda sürüngen hayvanların bazı ilginç özelliklerini derledik. Umarım beğenirsiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Salyangozlar ne dişi ne de erkektir. Bir salyangoz kendi başına hem yumurta hem de sperm üretme sistemine sahiptir. On binlerce salyangoz türünden bazıları dişi ve erkek özelliklere sahiptir. Genel olarak bu cinsiyet özellikleri cinsel olgunluk dönemiyle birlikte ortaya çıkar. Ortaya çıkma süresi ise bireyden bireye değişiklik gösterebilir. Dünyanın farklı noktalarında düzenlenen pek çok farklı salyangoz yarışı etkinliği var. Genel olarak bahçe salyangozlarının yarıştığı bu etkinliklerde büyük iddialar ve rekorlar var. En güncel rekor sahibi Archie isimli bir salyangozdur ve üç yüz otuz milimetre uzunluğundaki bir yolu saatte sıfır nokta sıfır sekiz metre hızla iki dakika yirmi saniyede tamamlamıştır. Yılanların görüş mesafesi yaklaşık olarak iki virgül beş metredir. İlerisini sadece kobra gibi başını yukarıya doğru kaldırabilen yılanlar görebilir. Hangi tür olursa olsun yılanlar duyamazlar. Yılanlar sesi duyamadığı için avının vücut sıcaklığına ve hareketlerine göre yol alırlar. Zehirlerini üst dişlerinden salgılarlar ve bir enjektör gibi avlarına saplarlar. Yılanların vücudunda başındaki yumuşaksı kemikler haricinde kemik bulunmaz. Derisi kaygan bir yapıya sahiptir. Eğer sert bir derisi olsaydı, sürünürken yırtılabilir ve yılan ölebilirdi. Timsah tarihçesi seksen milyon yıl öncesine kadar uzanır. Timsahların yüzmede sahip oldukları avantaj ayak parmaklarının arasındaki perdeden ileri gelir. Uzun kuyrukları da yüzerken hızlanmalarına etki eder. Çok güçlü çeneye sahip canlılar olan timsahlar, alt çenenin sabit kalmasıyla beraber üst çene oynak olarak bilinir. Çenelerindeki güç iki yüz kilogram basınç uygulamaya müsaittir. Dilleri alt çeneye yapışık olarak geliştiğinden dolayı dillerini dışarıya çıkaramazlar. Timsahlar yumurta ile ürerler. Çiftleşme gerçekleştirilmesinin ardından dişi timsah, kıyıda bir kum içerisine çukur açarak elli yumurta bırakır. Yavruların yumurtadan çıkma dönemlerinde çıkardıkları sesler yirmi metreden duyulabilir. Timsah yavruları altı sekiz haftalık sürede erkek ve dişi timsah tarafından korunur. En ilginç özellikleri, timsahların avlarını yeme esnasında gözlerinden sıvı salgılanarak gözyaşı benzeri bir etkileşimin yaşanmasıdır. Timsah gözyaşı olarak bilinen tabir buradan gelmektedir.
Oldukça uzun bir yaşam süresi olan kaplumbağaların sadece bazı türleri kırk sene yaşamaktadır. Ortalama olarak yüz yüz elli yıl aralığında yaşayabilen türleri de bulunmaktadır. Ayrıca yeşil deniz kaplumbağalarının bir beslenme dalışının uzunluğu beş dakika veya daha kısa olmasına rağmen beş saat süreyle su altında kalabilirler. Kalp atış hızı oksijen tasarrufu için yavaşlar, iki kalp atışı arasında dokuz dakika süre olabilir. Kaplumbağaların cinsiyetini belirleyen sıcaklıktır. Yumurtanın erkek mi dişi mi olacağı ısıya bağlıdır ve daha düşük sıcaklıklarda erkek, yüksek sıcaklıklarda ise dişi yavru dünyaya gelir. Kaplumbağalar, yeryüzünde yaşayan en eski canlı türlerinden biridir. Gezegenimizdeki soyu tükenmemiş en eski hayvanlardandır. Kaplumbağalar dişleri olmamasına rağmen çok sert cisimleri parçalayabilir. Bunun sebebi ise damaklarında çok sert yapıda bir kıkırdak bulunmasıdır. Bu kıkırdak sayesinde denizdeki sert kabukları rahatlıkla parçalayıp beslenebilirler. Kaplumbağalar ses telleri olmamasına rağmen ses çıkarabilirler. Bunu yapabilmelerinin sebebi ise, kafalarını aniden öne doğru iterek ciğerlerinde bir hava birikimi sağlayıp bu hava birikim aracılığıyla ses çıkarmayı öğrenmiş olmalarıdır. Günümüze kadar dünyada yaklaşık olarak iki yüz elli çeşit kaplumbağa türüne rastlanmıştır. Bu tür çeşitliliğine rağmen ülkemizde yalnızca sekiz çeşidi görülmektedir. Bunların başında ünlü karetta karetta gelmektedir. Yeşil deniz kaplumbağası, deri sırtlı deniz kaplumbağası, benekli kaplumbağa, çizgili kaplumbağa, kızıl yanaklı su kaplumbağası, Nil kaplumbağası ve Fırat kaplumbağası diğer türlerdir. Komodo ejderi veya bilimsel adıyla Varanus komodoensis, dünyanın en büyük kertenkele türüdür. Bu dev kertenkeleler üç metre uzunluğunda ve ortalama yetmiş kilo ağırlığındadır. Komodo ejderleri tipik olarak avlarının üstlerine gelmesini sabırla bekleyen veya onlara sinsice yaklaşarak zehirli tükürüğünü bırakan kurnaz canlılardır. Gözüne kestirdiği herhangi bir hayvan olabilir. Zehrini hayvana enjekte etmiş olan ejder, avının zehir tarafından alt edilmesini bekler. Isırılan hayvanı bir geyik olduğunu düşünürseniz, zehri bir kez bünyesine aldıktan sonra ejderin kadrajına girmiş demektir. Kilometrelerce uzağa kaçmış olsa bile artık onun için bir sondur çünkü on kilometre uzaklıktan avının kokusunu tespit edebilen gelişmiş bir dilleri vardır ve istisnasız en mükemmel organıdır. Komodo ejderi dişilerinin çiftleşmek için her zaman bir erkeğe ihtiyacı yoktur. Araştırmacılar Avrupa'da esaret altında bulunan iki dişi ejderin bir erkek olmadan döllenmeye elverişli yumurta bıraktıklarını bulmuşlardır.
Cüsseli ve büyük olan bu canlılar her ne kadar karşıdan bakıldığında hantal görünse de saatte yirmi kilometre hıza çıkabilirler. Yani insan için bile tehlikeli bir hıza sahip olan komodo ejderlerini üstünüze koşarak geldiğini görürseniz oradan hızla uzaklaşmaya çalışın. Nereden bakarsanız bakın bu canlılar tam donanımlı makinelerdir. iki nokta beş santim uzunluğunda altmış adet dişleri vardır. Bukalemunun isminin anlamı, yutan demektir. Bu canlıları çok fazla görme şansını yakalayamayız belki ama ismini çok duymuşuzdur. Dünya üzerinde yaklaşık seksen doksan türü olduğu bilinmektedir. Bukalemunların en çok yaşadıkları yer Afrika, Hindistan, Akdeniz kıyıları, Madagaskar ülkesidir. Bukalemun, Türkiye'de de Ege ve Akdeniz sahillerinde nadiren de olsa görülmektedir. Çok yavaş hayvanlardır. Hızlı olduğu yönleri sadece gözleri ve dilleridir. Bukalemunlar sık sık renklerini değiştirebilirler. Zaten en bilinen özellikleri de bunlardır. Kamuflaj olurlar. Renk değiştirme süreçleri oldukça hızlıdır. Genel olarak vücut renklerini kırmızı, yeşil, sarı tonları ve siyah gibi renklere çevirirler. Aynı zamanda çizgiler, küçük benekler ve lekeler oluşturabilirler. Bir önemli özellikleri de dilleridir. Dilleri boyları kadar uzayabilen yapışkan bir yapıya sahiptir. Yapışkan olmasından dolayı avlarını yakaladıklarında kurtulma şansları oldukça azdır. Gözleri de ilginçtir bu kamuflaj canlılarının. Bukalemunlar, her iki gözlerini de birbirinden bağımsız oynatma yetisine sahiptir. Yani biri sola bakarken diğeri aşağı bakabilir.